Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Ben Ege ve Pokemon maceramıza devam ediyoruz. Buradan e, Fuchsia City'ye geldim. E, burada da bir şeyler yaptım. Birazdan o bir şeyleri göstereceğim. E, Fuchsia City'de yukarıda Safari Zone var. Şuradan e, hızlı hızlı geçebilirim ağaçları kesmeden. E, burada Safari Zone'da özel bir şey alıyorsunuz. Ne alıyorsunuz? E, bir kere Rare Pokemon'lar var birazcık. E, bunlardan bahsedeceğiz. Yani çok şey yok da işte e, ne derler ona, hani Dratini, Dragonair falan bulabiliyorsunuz. E, beş yüz paraya giriyorsunuz ve size otuz tane top veriyor. E, sadece burada Safari Ball'dan özel şeyler e, toplanabiliyor. Ve hani burada Pokemon'lar çıkınca şöyle bir şey var. Savaşmıyorsunuz. E, taş atabilirsiniz. Taş atarsanız yakalanma şansı artıyor ama kaçma şansı da artıyor. Yem atarsanız yakalanma şansı azalıyor ama kaçma şansı da azalıyor. Yani duruyor orada. Top atarsanız da yakalamaya çalışmış oluyorsunuz tabii ki. Ben şimdi run diyeceğim çünkü zaten buradan şey yaptım. Aldım alacağımı ve e, buranın en son bölgesine giderseniz e, orada bir tane Secret House denen bir yer var. E, orayı bulduğunuzda orada size bir şey veriyor. E, surf özelliği veriyor. Ben şu anda oraya gidiyorum. Ben aldım ama e, size de göstermek istiyorum. Hani yerini bilin çünkü surf özelliği işe yarıyor. Bayağı bir hareket kabiliyetinizi arttırıyor. Özel yerlere girmenizi falan sağlıyor. İşe yarayacak. Laplas'a vereceğim onu. E, böyle topçuklar da var ve orada işte özel hareketler falan bulabiliyorsunuz. Oradan da buldum bir iki tane. Onları da göstereceğim. E, buradan değildi. Bakın Chansey falan var mesela. E, hani bütün Pokemon'ları yakalamaya kasıyorsanız eğer buradan aynı şekilde e, kasabilirsiniz. Yanlışlıkla ball attım ya. Neyse. Kaçtı zaten. Neydi oraya hiç gerek yok. Bizim var. E, run. Buradan dönüyoruz. Ve üçüncü bölgeye geliyoruz. Üçüncü bölgede şuradan geldiğimizde Secret House burası. İşte burada bulduğunuz zaman adamı size surf veriyor. Ve surf de bayağı önemli. Aynı zamanda e, Fire Red versiyonunda şuraya geldiğinizde burada bir tane Gold Teeth denen bir şey buluyorsunuz. Gerçi eski versiyonda da vardır belki bilmiyorum ama Fire Red olduğundan eminim. E, Gold Teeth'i de birazdan buranın Warden'ı denen bir adam var, yani müdür gibi bir şey. Ona vereceğiz ve o bize Strength diye başka bir özellik verecek. O da işe yarıyor. Yani giremediğiniz yerlere girmenizi falan sağlıyor. Gizli yerlere falan girmenizi sağlayacak. E, güzel bir şey. Yani bu arada e, kalan zamanınızı şuradan görebiliyorsunuz. yüz otuz dokuza altı yüz diyor. O zaman da tabii zaman değil aslında, adım sayısı. Yani adım sayısıyla belirleniyor zamanınız ne kadar kaldı. İşte zamanınız doldu, hadi çıkın falan diyecek.
O doğduğu zaman. Ee, ben size Secret House'a giden yolu göstermek istedim. Hani o yüzden şey yaptım. İzlettim. Ha mesela hemen onu almayı deneyebiliriz. Bakalım ne kadar adım kalmış. yirmi adım kalmış. Belki yeter. Şimdi back diyoruz. T M case open. E, bir kere Steel Wing aldım. Bu bir Steel saldırısı ve kanatlı bir saldırı. Bunu Charizard'a vereceğim. Ee, yes. Şu Metal Claw yerine onu şey yapalım. Verelim. Öğrensin. Ee, bir de Surf'ü vereceğiz. İyi de vuran bir saldırı bu ve bunu Lapras'a vereceğim tabii ki. Yes. Lapras da level kırk oldu bu arada. Level otuza kadar getirdi bıraktığım adam onu. Ee, daha sonra ben de level kırka kadar kastım yani. Dün gece bayağı bir Pokemon kastım. Hepsini level kırka getirdim ki hani ilerleyebileyim güzel güzel. Şimdi de işte boss fight'a gireceğiz yani bundan sonra, yani boss fight dediğimizde işte neyse anladınız yani. E, Confuse Ray yerine Surf öğrensin. Bunun şeyleri bayağı iyi. İşte su hareketlerini daha güçlü yapıyor Rain Dance. Mesela önce bunu yapıp daha sonra Surf yaptık mı bayağı bir sağlam olacak ki Ice Beam var. Ice de güzel bir şey. Body Slam de iyi vuruyor. Yani genel olarak bayağı iyi Pokemon Lapras. Ve şimdi Surf öğrendi ki bu gayet iyi bir şey. Ee, Pokemon'lara bakacak olursak işte Dragonair level kırk oldu. Şöyle göstereyim. Ee, özelliklerine yeni bir şey ekleme. Bir Twister galiba yeni eklendi belki de. Daha sonra e, Nidoking'e bakalım. Bu yeni bir şey öğrendi mi? Hayır, bu da öğrenmedi. Gyarados yeni bir şey öğrendi sanırsam. E, Hydro Pump öğrendi. Çılgın bir e, <laughs> su saldırısı Hydro Pump. Yani ıskalama şansı var tabii. yüzde seksen isabetlilik oranı var ama vurdu mu sağlam vuruyor. Son olarak e, Jolteon'u göstereceğim. Jolteon hala elektrik saldırısı öğrenemedi ki bayağı ileri seviyede, yani böyle çok yüksek seviyede bir hani Thunder öğrenecek. Onun dışında Thunderbolt falan benim bir yerden bulup ona vermem gerekiyor ki veremeyeceğim galiba ama e, hani Double Kick güzel vuruyor. İşte Quick Attack da güzel vuruyor. Yani, o, yani otuz vuruyor ama iki tane vuruyor, işte altmış oluyor. Bu kırk vuruyor, tamam, ama hani hızlıca vurması güzel bir şey. Bir de Secret Power var. Bu hem yetmiş normal vuruyor hem de e, bulunduğun yere göre ekstra bir özellik ekliyor bazen. Hani işte zehir olur, başka bir şey olur, paraliz olur falan. Böyle bir güzelliği var.
Şimdi Pokemon e, Lapras. Aa, yeni bir rozetim olmadan kullanamıyormuşum. Ha, ilginç. Neyse, o zaman buradaki rozeti alınca demek ki olacak. Ha, işte zamanımız doldu. Şimdi buradan rozet almaya gidiyoruz. Ha, ama önce rozetten önce bir şöyle kes. Warden's House şu eh, soldaki mekan. Warden'cım teşekkür ediyor bize dişlerini geri verdik diye. Sana bir şey verin diyor. Vereyim diyor ve verdiği şey de işte ee, Strength. Bu seksen vuran bir normal şey saldırı. Ee, bunu kime vereceğim biliyor musunuz? Nidoking'e vereceğim. Şimdi Dig altmış vuruyor. Poison Sting on beş vuruyor. Bu altmış beş, bu otuz. Poison Sting'i yerine vereceğim ben bunu ya. Strength öğrendi. Yes. Hey hey. Rare Candy buldum. Level atlatma şekeri. Ee, onu da kullanalım bakalım. Kimde kullanalım? Kimde kullanalım? Ee, Charizard'da kullanacağım çünkü ya da Dragonair'de kullanayım. Zaten bu çünkü level elli oldum. Dragonite'e dönüşecek ve Dragonite oyundaki en güçlü Pokemon'lardan bir tanesi. Ee, yani ondan daha güçlü işte Mewtwo var. Öyle söyleyeyim. Ee, o yüzden onu ne kadar çabuk level elli yaparsam o kadar iyi. O yüzden ilk sırada o var ki hani kasabileyim bir an önce level durumunu diye. Ve izninizle şimdi de buraya giriyorum. Burası zehir Pokemon'larının yeri. İleri geçemedim nedense garip bir şekilde ama e, ya da pardon, psişik miydi acaba? Zehir ve psişik sanırım. Neyse, e, Drowzee, Drowzee denen bir adam. Dragonair'in en güzel yanı e, kendi derisi şeyi yok edebiliyor. Zehir gibi özellikleri yok edebiliyor. Ya da herhangi bir özelliği yok ediyor yani. Ki şu anda yapmadı ama yine de hani yapma olasılığı var. Güzel güzel yendik Dragonair'le. Bu adam kolaymış. Sen. Hadi canım. Hypno. Dragon Rage sana.
Ölecek birazdan ya. Öldü. Lapras. R'de yemedikleri için Japonlar Lapras diyor buna ama aslında Lapras tabii ki. Şimdi buna surf yapacağım. Hop. Hehe. Juggler Caden'la yendik. Şimdi de esas adama nasıl gidiyoruz? Aa, bunun garip garip yolları varmış. Neyse zaman dolaşırız. <laughs> Dolaşa dolaşa gideriz. Lapras Ice Beam atsın. Body Slam atsın. No. Body Slam. Oo, sağlam vurdu. Body Slam. Vay. Gerçi level'ları düşük zaten bu tiplerin. Level otuz bir falan geliyor. O yüzden normal de. Yine de güzel bir şey <laughs> bunları yenmek. Master Koga ile bayağıdır çalışıyorum. Ninja Pokemon'lar benim falan filan diyor. Yani Ninja Pokemon diye bir şey yok tabi de. Onlar öyle diyor. Rain Dance yaptım. Şimdi Surf yaptım mı daha fazla vuracak diğerlerine de. O Sandslash'ı harcayacağım şimdi. Level kırk bir oldu. Tamer Edgar. Tabi Tamer değil Tamer da. Tamer deyince komik oluyor mesela. Oy. Ha, buranın du- görünmez duvarları var diyordu. Evet, geçen gün bu bölümü izledim zaten ben de Pokemon'da. Hakikaten e, görünmez duvarlar alan bir yer. Orayı da demek ki hani böyle isimlenmişler. Hayır, değiştirmeyeceğim Pokemon. Lapras'ı kasmış olalım. Beleşe Pokemon kasıyoruz yani. Poison Sting mi? Canın sağ olsun. Niye yanlışlıkla Rain Dance yaptım ya? Neyse. Tamer Fil de yenildi. Ya artık yeter be kardeş. Body Slam sana. Vücudumu üstüne atarım. Seni de yenerim. Lapras. Nereden peki? Eee, <laughs> Aha geldim. Geldim. Seni yeneceğim Koga. Hele bir Rain Dance yapalım. Su saldırılarımız güçlensin. Şu bir. Level kırk iki. Mak mı? Senin pisliğini suyla temizlerim dostum. Temizleyemedim ama olsun. İkincisini temizleriz. Coffee. Coffee. Weezing. Bu da. O, bu level kırk üçmüş. Bundan güzel de şey alacağız. X P alacağız. Body... Ne? Ama ama olmadı bu. Ah bir güzelim. Tam da level atlayacakken. Neyse. Jolteon Secret Power kullandı ve yendi. Soul Badge aldım. Defansı yükseliyor Pokemon'larımın. Surf yapmamı sağlıyor. Bunu da al diyor. Toxic diye bir şey var. Ee, o da güzel bir saldırıdır. Muhtemelen e, T M Case Open Toxic. Toxic ne yapıyormuş? Ha, her turda daha da fazla zehir veriyormuş. Bakalım, bu güzel bir şeye benziyor ama kime versek, kime versek? Jolteon'a verelim. Jolteon'un pek saldırısı yok zaten düzgün. Ona verirsek belki olabilir. Ee, şunun yerine koyarım. Hani ilk başta bir zehirler. Ondan sonra da hayatına devam eder. Aha geldik. Evet. Şimdi buradan herhalde devam edeceğim artık. Richard, Tentacool mu? Sana, sana Secret Power yaparım. Oo, no. Ne bu ya? Ne bu? Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Bakın mesela isabetliliği azaldı çünkü Secret Power o denk geldi ona. Bir de bunu yenelim. Goldeen, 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 Goldeen. Quick Attack, evet. No. Double kick. Of, ikincisi kritik olunca tabi. Tipe bak ya, yerim senin su tabancanı yerim ya. Water gun yaparmış. Yazık, kıyamam ya.
Şirincik. Hop, level kırk bir. Fuchsia City'den Seafoam Islands'a gidiyormuş burası ama Seafoam Islands'a gitmek istemiyorum ben. Neden diyecek olursanız daha başka yerlere gitmem lazım sanırsam. Sen de neresisin böyle? Sen de kimsin? Sen, sen de Pokemon Aid'sin. İşte elli tur varsa vereceğim ödül falan filan diyor. No. Ama şu an yirmi beş tur falan var galiba. O yüzden şu yirmi turda şey yapana gidebilirim. Yasmin. Gizli güç. No. Areş. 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 Tangela. No. Tangela. Tangela. Diyordu sanki bu da. Paralize oldu. Evet. Buradan ne çıkıyormuş Pokemon olarak? Yine mi P G ya? P G istemiyorum arkadaş. Ben bir gideyim de Pokemon'larımı iyileştireyim bu arada. Hop, evet. Tamam. Ee, eski yerlere gidersem bu arada geçmiş geçtiğimiz yerlerde falan. Hani surf yaparak gidemediğim yerlere gidebilirim ama e, hatta ben öyle yapayım. Onları gezeyim bakayım, önemli şeyler varsa hani alırım ederim falan. E, daha sonra da şeye devam ederiz yani bölüme devam ederiz gideceğimiz diğer yoldan. Ama şu an için e, ona gerek yok. Hatta e, şurada bir deneme yapalım. Yanlış yere tıkladım. Ha, burada yaptırtmıyormuş. Burası bisiklet yolu olduğu için. E, iyi yaptırtmasın. Ben işte yukarıda eski şehirlerin oradan e, gidemediğim yerlere bir gideyim sörfle. Bakalım neler bulacağım falan. E, daha sonra devam ederiz şeylerimize. Burası neymiş böyle ya? Bunlar kimmiş? Dur ben şunları yeneyim. Oo, Rapidash'a Ninetales. Yalnız çok sağlam bir şey çıkarttılar. Ben bunların tepesine yağmur yağdırırım da. Buradan düşman seçiyorsunuz. Hangisine vuracağını seçiyorsunuz. Rapidash'a vurayım. Sen de Rain Dance yap. Şimdi sen buna Surf ikisine birden vuruyormuş. O da güzel. Aa yok, birine vurdu sadece. Aa yok, ikisine birden vurdu. Sanırsam. Neyse, güzel güzel. Yendik.
Amcacığım sen kimsin? Nasıl girdin buraya? İyi bir efor sarf etmişsin diyor. Burası neymiş bakalım? Selam. Özel yerim buldun diyor. Fly verdi. Allah! Fly verdi sonunda be. Sonunda be. Fly verdi ya. Allah razı olsun kardeş. Of, çok çok harika oldu bu ya. Charizard'cığım. Canım benim. Bir dakika, no. No. Yes. Katı öğrenebilecek başka kim varmış? Nidoking varmış. Nidoking ee, double kick mi şey yapsa. Double kick yerine cut öğren öğreteceğim Nidoking'e. Ee, sonra fly fly me to the moon. Ha, bu şimdi bunu unutturmuyor. Tamam, şöyle bir şey yapacağım. No. Yes. Ee, deminki Fuchsia City'de bir tane adam var. Ve bu adam ee, çık. Hareketleri unutmanızı sağlıyor Pokemon'larınızın para karşılığı muhtemelen. Ee, ona bir gidelim. Unuttursun hareketleri bize. Evet. Yes. Ee, Charizard'cığım. Katı unut abicim. Bir de beleşe yaptı. Ne güzel. Şimdi show başlıyor. Fly, use, Charizard. Charizard, uçur beni Charizard. Uçur beni Charizard. Nereye uçsam nereye uçsam önceden bulduğum yerlere uçabiliyorum. Burada bir yerde benim gitmek istediğim bir yer vardı ama. Mount Moon. Cerulean City miydi gitmek istediğim yer? Galiba Cerulean City'ye geri dönmek istiyordum Misty'nin yanına. Evet. Oraya döneyim mesela. Hop geldik. Neredeyiz? Neredeyiz? Cerulean City'deyiz. Oho bebeğim, evet işte buradaki sulara girmek istiyordum ben. Ee, şuradan mı gireceğiz oraya? Çünkü orada bir değişik bir şey falan var. Sanki orada önemli bir şey yapıyorduk ama. Ah. Buradan suya girmeden gidiliyormuş. Ben de boş boş durmuşum yani. Neyse şu. <laughs> Tabii bunun level'ı bayağı düşük oluyor şu an doğal olarak. Ee, yenelim de gitsin.
Run. Ha yok, öyle gidilmiyormuş, tamam. Run. Pokemonlar, Pokemonlar. Lapras surf yap oğlum. Hihi. Biz gideriz ormana, hey ormana. Mushroom Pokemon arıyormuş bu. Dragonair. Dragonair işte uykusu hemen gitti. Çünkü özel derisi var bunun. Yes mi? Neyse hadi Charizard gelsin ya. Bir Charizard show yapsın. Wing attack yaptı. No. Flamethrower. Yapamadım ama olsun. Flamethrower. İşte bu be. İşte bu be. Kardeş sen kimsin? Pokemon League şampiyonu olunca buraya gelebiliyoruz. Ee, o da bize şey sağlıyor sanırsam. Ben buralara geri dönmek istiyordum işte, hatırladım şimdi. Mount Moon'a mı geri dönmek istiyordum ben? Ha tabii bunun her tarafını ben incelememiştim. O yüzden buraya geri dönmek istiyordum. Gerçi artık gerek yok. Aa, hatırladım. Pokemon Müzesi'ne gidecektim ben bir de. Pokemon Müzesi neredeydi ki? Acaba neredeydi? Dur. Rattata sen çekil ya. Öldüreceksin kendini. Hangi şehirdeydi Pokemon Müzesi? Burayla bir alakası yok sanırım Pokemon Müzesi'nin. Tamam o zaman ee, Pokemon Charizard uç oğlum. Safran'da değil. Celadon City de olabilir. Burada değildi. Charizard uç oğlum. Beni aya uçur. Vermilion City'deydi ya. Tamam tamam. Yo, burada da değilmiş. O zaman neredeydi? Neredesin oğlum? Fly. Ee, demek ki o zaman Pewter City'de miydi? Evet. Evet. İşte şimdi buraya girince yes, kesmek istiyorum burayı.
İşte burada bilim adamları falan var. Birazdan Sismik Toz biliyoruz zaten. Gerek yok. Ya da dur bir dakika. Tamam. Aa, ama Jolteon öğrenemiyormuş. Tamam. Ben Jolteon öğren- öğretmek istiyordum da. Bu Ember işte Pokemon D N A'sı taşıyor diyor. Pokemon laboratuvarına falan götürmeni istiyorum bunu diyor. Bundan da sanırım şey çıkacaktı. Ee, Aerodactyl çıkacaktı. Öyle hatırlıyorum. Evet, daha sonra o önceki hani bölümden, o yerden devam edeceğiz. Ee, maceramıza git, gideceğim, gitmeye başladığımız sağdaki yoldan. Ee, şimdi bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.